Herkese merhabalar, mutlu pazarlar, güzel günler diliyorum. Sizler için bu falımızda da yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Yani bu videoyu izlemeniz için yaşınız, burcunuz, cinsiyetiniz önemli değil. Ama burçlara özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Ocak ayı açılımlarını yapmıştım arkadaşlar. 2025 yılı açılımlarını da yaptım hatta. Oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz. Eğer burcunuzun Ocak ayı kahve falını, Ocak ayı tarot falını ve yine 2025 yılı kahve ve tarot fallarını izlemediyseniz bulabilirsiniz oynatma listelerinden. Bu arada kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel, izleyene özel kahve tarot falı videoları paylaşıyorum. Siz de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmanız benim için önemli. Videomu beğenirseniz videonun sonunda da bir beğeni, en azından küçük bir yorum yaparak desteklerseniz memnun olurum. Sizler için bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra şöyle fincanınızı açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. Sanki elinizle böyle sıkıntıları bir itmek var. Ama yani sıkıntıların üstüne üstüne gitmek. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela bir konu atıyorum, işte mesela para konusu benim için bir sıkıntı kaynağı mı? O konuyu düşünmemeye çalışmak. Eskiden yaptığınız buyken üstüne gitmek. Bu para konusu bizim için niye sorun oluyor? Ne yapmamız lazım? Yani o sıkıntının sanki tamam yaşanması gerekiyorsa ben bu sıkıntıyı bir süre yaşayayım ama kalıcı bir çözüm bulmam için o sorunun iyice içine girmem lazım. Yani bu var. Üstüne üstüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani bir korkunun üstüne gitmek vardır ya. Böyle bir şey aslında. Tam olarak böyle bir tavrınız olacağını görüyorum. Evet, bir yerde de hep böyle bir eşyalar var sanki. Acaba bir yakınınız mı taşınacak, bir yer değişimi mi var bilmiyorum ama yakın bir zamanda böyle bir haber alabilirsiniz. Bir de özellikle akrabalarla ilgili, kan bağınız olan birileriyle ilgili bir mevzunun üstü örtülebilir arkadaşlar. Çok fazla hani bir şeylerin üstüne böyle bir çarşaf gibi sanki bir şeyler gerilmiş gibi. Yani bu duyumunu aldığınız bir konuda bir anda böyle şey olabilir yani. Laf geri çekilebilir ya da değiştirilebilir ya da gizlenebilir. Konu değiştirilmeye çalışılır gibi bir durum. Bunu anlayabilirsiniz, fark edebilirsiniz. <clears throat> Yakın çevrenizde böyle daha şakacı, esprili bir yakınınız var sanırım. Yani güzel bir haber getirecek bu kişi size. Ama dediğim gibi bu bahsettiğim eğlenceli, neşeli bir tip böyle bir kişiden gelecek. Kadın olma olasılığı daha yüksek olsa da erkek de olma ihtimali var arkadaşlar. Tam bir cinsiyet çıkmamış ama büyük ihtimalle kadındır. <coughs> Evet. Uzun suratlı bir erkekle ilgili bir şey mi istemiştiniz? Yani korksun, üzülsün, acı çeksin, pişman olsun. Yani sanki size karşı yaptığı bir şeyden dolayı kısasa kısasını yaşamasını istemişsiniz. Anlatabildim mi? Ve bu oluyor sanki arkadaşlar. O yüzden bir sevineceğinizi görüyorum yakın bir zaman içerisinde. Arkadaşlar niye uyum sağlayacağım diye siz standartlarınızı düşürüyorsunuz ki? Onların çıkarmaları gerekirken resmen siz kendi standartlarınızı düşürüyorsunuz. Yani şey gibi düşünün. Hani bir ortama girmişsiniz, çok bilgilisiniz ama hani cahil gibi davranmak orada. Ya şimdi bu ortamdaki kimse hiçbir şey bilmiyor, ben de öyle davranayım. Yani onların sizi örnek alıp kendilerini geliştirmesi gerekirken siz onlara uyum sağlamak için kendinizi düşürüyorsunuz gibi bir şey. Verdiğim örnek belki tam oturmamış olabilir ama ne anlatmak istediğimi anladınız sanırım. Bir yerlerde bunu yapıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Uyum sağlayamıyorsanız bırakın, boş verin. Yani her ortamda olmak zorunda değilsiniz. Bazı mecburi ilişkileriniz var sanki. Yani bu genelde aslında bizim toplumumuzda vardır. Mesela eşinizin ailesi, eşinizden dolayı ya da akrabalarınız, illa eşiniz demeyeyim hani. Akrabalarınız da öyle. Yani kan bağımız var diye herkesi sevmek zorunda değiliz ki, anlaşmak zorunda değiliz ki. Ha, saygı duyarız, mecburi görüşmelerimiz olur. Ayrı ama bir samimiyet olmak zorunda mı? Hayır. Yani o yüzden illa görüşmek zorunda değilsiniz. Hani bu tarz bir durumda olabilir. Bunu ona göre düzenlemeniz sizin hayrınıza olur diyeyim. Birine gebe kalmışsınız sanki ya ve siz bundan hiç hoşlanmıyorsunuz. Yani o benim için bunu yaptı, ona borçlandım gibi bir durum. Borçlanmak sevmiyorsunuz, borçlanmayı sevmiyorsunuz ama yapmış işte sizin için. Hani bazen vardır ya, istemedim ama yine de hani oldu, mecbur kaldım. Hani şey vardı, ben yine yaprak dökümüne gideceğim arkadaşlar. Yaprak dökümünde Ali Rıza Bey zor durumda kalıyordu da Cevriye Hanım'ın parasını yani veriyorlardı. Aslında Fikret bende var ben vereceğim deyip Cevriye Hanım'dan alıp, yani Cevriye Hanım'ın da haberi yok, veriyordu. Bu ortaya çıktıktan sonra çok Ali Rıza Bey'in zoruna gidiyordu, ben o kadının parasını mı aldım şimdi diye, ama artık almış bulundu yani. Anlatabildim mi? Yani bu buna benzer bir şey sanki. <coughs> Bu tabii bir yardım, iyilik gibi bir şey de olabilir size yapılan. Evet, yeni tanışacağınız birisi var. Çünkü ben burada bir tokalaşma görüyorum arkadaşlar. Yani özellikle hayatınızda birisi yoksa bunun flört bazlı, yani flört anlamında bir şey olması, bir yakınlaşma olması çok daha yüksek bir ihtimal. Yakın süreçte böyle bir kişiyle tanışacaksınız yani, ama dediğim gibi illa flört olması da gerekmiyor. Sadece hayatında kimse olmayanlar için böyle olma olasılığı daha yüksek. Onu belirteyim. Bir yolunuz açılmış. <clears throat> Yol yeni açılıyor. Bu da şu demek, ya yeni konuşulmaya başlandı da planlanıyor ya da bu yolunuz daha önce düşünmüşsünüz ama belirli sebeplerden dolayı gidilememiş bir yolda artık zamanı gelmiş gibi bir durum. Evet. Birisi size sarılıyor ama put gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Bu hani şey gibi tavır yapmak, soğuk davranmak gibi bir şey. Burada sanıyorum kalbinizi kırıp pişman oldu bir kişi ama birazcık o soğukluğunuz, tavrınız devam edebilir bir süre daha. <clears throat> Evet, ellerinizle zafer kazanmışsınız gibi birileri de tebrik ediyor, kolunuzu kaldırıyor sizin. Yani bir şeyde şampiyon olmak deriz ya, onun gibi bir şey. Zafer kazanmak, bir zaferiniz olacak arkadaşlar. Ben kazandım, ben başardım, ben yaptım. Bilmiyorum nedir sizin açınızdan, nasıl bir durumdur ama böyle bir şey var. Evet. Bir de bir tarafsızlığa geçmek. Yani bu şu aslında, şimdi bir fikriniz var ama tam olarak taraf tutmasanız da evet ya şu kişi haklıdır. Bence böyle, doğru olan budur diye en azından bir fikriniz var. Ama diyorsunuz ki ya bana ne, bilmediğim şeyler de olabilir. Hiç beni ilgilendirmiyor. Ben tamamen tarafsızım. Yani o konuda gerçekten nötrlenmek diyeyim. <clears throat> Bunu yaşayacaksınız. <clears throat> Evet. Hane içinde bir grubu ağırlayabilirsiniz. Ya bir grup dediğim hani bir aile gibi ya da hani böyle en az 2-3 kişi, yani anlatabiliyor muyum? Hani onlar birlikte anılan, birbiriyle alakası olan kişiler, böyle bir misafir ağırlayabilirsiniz yakın bir zaman içerisinde. <clears throat> Tabağınıza geçiyorum arkadaşlar. Evet, gözyaşlarınızı akıtmakta zorlanıyorsunuz. Bu da duyguları bastırma konusunda biraz inatçı olduğunuzu gösteriyor aslında. Yani dışarı atmamak, paylaşmamak, yaşamamak ya da bazı duyguları görmezden gelmek. Hissediyorsanız hissediyorsunuzdur. Yani ben hissetmiyorum diye kendinizi kandıramazsınız ki. Hayır ben aşık olmadım. Hayır bu duygu aşk değil işte. Hayır üzülmedim, bu beni yaralamadı. Ya olabilir, her duygu yaşanması gereken duyguları yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet. Birinin bir işine yardım ediyorsunuz arkadaşlar. Kendi işinizden hariç başka birinin işini yapmak gibi. Onun için yapmak. Böyle bir durum olacak. Evet, burada sanki birisi oturmuş uzun uzun bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Ama siz de heyecanlı bir şekilde dinliyorsunuz. Ya ilginizi çeken bir konuda konuşuyor, bir şeyler anlatıyor ya da gerçekten böyle sizi geliştirebilecek bir şey. İlham aldığınız, bilgilendiğiniz, kültürlendiğiniz bir durumdan bahsediyor ki böyle ilgiyle dinleyeceğiniz birisi var karşınızda.
İşleriniz de böyle durup durup bir anda yoluna girecek arkadaşlar. Hani şöyle işleriniz dediğim bazen olur ya böyle pek de hani her şey alt üst olmuştur, her şey bir tarafta, bir anda her şeyin yoluna girmesi. Bazen şu da olabiliyor. Tek bir alanda düzelen bir gelişme hayatınızın bütün alanlarına yansıma yapabiliyor. Yani o düzelince her şey düzeliyor gibi belki böyle de oluyor olabilir. Ama bir işlerin yoluna girmesiyle bir rahatlama var. Bazı ikilemler yaşadığınız için bazı kararları vermeyi de erteleyeceksiniz. Yani aslında sizin mesela Ocak ayı için belli başlı alacağınız kararlar varken bunları ertelemek. Çünkü ben ikilemler yaşıyorum. Yani çünkü normalde şunu yapacaktım ama şimdi kafamda bir soru işareti oldu. Bu kararı vermeyi erteledim gibi durumlar söz konusu olabilir. Evet, bir yerde böyle kazanlar kaynıyor sanki. Çok yoğun bir dedikodunun yapıldığı bir ortam var ve bu kulağınıza kadar gelecek. Yani şey gibi düşünün. Halanız, halalarınız diyeyim daha doğrusu, işte bir araya gelmişler. Hani birisi diğerinin evine gitmiş gibi orada konuşulan konu yani aslında mesela sizin dedikodunuzun yapılması orada. Bunu örnek olarak veriyorum. Ya, akrabalık ilişkileri aklıma gelen ilk şeyler tabii ki herkesin hayatında olduğu için. Ama burada yok işte halalar böyle midir şöyle midir gibi bir üstüne alınmasın kimse. Evet. Burada bir koltuk var arkadaşlar. Koltuk çok güzel ama benim gözüm koltukta değil diyorsunuz. Yani nasıl söylesem belli başlı yerlerde fikirlerinizin değişmesi. Yani mesela çok parayı değil de size zaman bırakan bir miktar az da olsa parayı tercih etmek. Yani şunun gibi düşünün. Ya ben aylık belki çok yüksek maaş alacağım ama işte deli gibi çalışacağım, nefes almayacağım, sadece bir gün izin kullanacağım. Parayı harcayacak vaktim yok. Stresli bir iş. Ben bunu yapacağım ama tamam ondan daha az maaş ama daha az çalışma, daha güzel bir çalışma ortamı. Bunu tercih ediyorum gibi. Yani bazı kararlarınızın değişmesi, özellikle para, iş gibi konularda bunlara verdiğiniz değerin azalması gibi diyeyim. Başka şeylerde mutluluğu bulmak. İlla duygu olması gerekmiyor mutluluk bulduğunuz şey. Değişebiliyor arkadaşlar. İnsanın hayata bakışı da, hayatı yaşama şekli de sizde de bu olacak diyeyim. Evet. Şöyle birilerine yavaş yavaş koyduğunuz o mesafeler ya da o soğukluklar var ya, yeni yeni fark edilecek arkadaşlar. Siz bayağıdır aslında yapıyorsunuz ama hani bunu meşgulsünüz, işiniz vardır ya da o anlık öyle moraliniz bozuktur. Hani bir şeylere bağlamışlar bu tarz nedenlere de sanki. Şimdi gerçekten de sorunun onlar olduğunu, onlarla görüşmek istemediğinizi idrak etmişler gibi bir durum. O yüzden yavaş yavaş gerçekten uzaklaşıyorlar. Çünkü bir müddet darlandıysanız, ısrar gördüyseniz artık onların da geçmesi diyeyim yani kısaca.
Evet. Burada hep bir bekleyiştesiniz. Ya şöyle diyeyim, sanki sizin resmi bir şeyiniz var, böyle imzalamanız gereken evraklar vesaire ama hep bir şey bekleniyor gibi. Biraz ertelemeli, biraz uzun sürüyor ama olduğunda sanki birden fazla işiniz aynı anda olacak arkadaşlar. Resmiyetle ilgili aydınlık işleriniz var. Ama dediğim gibi biraz bekleme süresi uzun sürebilir. Bu beklediğiniz şeyler neyse. Evet, birine tepki koydunuz mu? Yani sizi kullanmasına müsaade etmemek gibi bir tepki. Mesela birinin bir anda sizi kullandığını fark edebilirsiniz arkadaşlar. Bazen basit olaylar daha büyük farkındalıklar yaşamamızı sağlayabilir. Ya basit deyip geçmeyin. Bazı insanlar olaya farklı bakıyor. Ya ben hatırlıyorum lisedeyken bir arkadaşımız vardı böyle bana 1 lira borç versene, 1 lira borç versene. Habire isterdi. Başlarda böyle gerçekten acıyıp vermiştim. Sonra bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki acıyıp verdim dedim. Bana geri vermedi 1 lirayı. Bir de dedim şimdi yenisini istiyor. Bana dedi ki ya dedi 1 lira değil mi ne olacak? Ya sorun 1 lira değil ki. Sorun bu kişinin karakteri. Bugün 1 lira isteyecek. Yarın 1000 lira isteyecek. Yani sorun bu kişinin karakteri. Yani sen borç diye alıyorsun onu. Borç diye alıyorsan onu vermek zorundasın. Paranın küçüklüğü önemli değil ki. Sen bana ver. Ben önemli değil kalsın dersem o zaman kalır. Kaldı ki o dönemlerde de yani 1 lira şimdiki gibi değildi tabii ki. Ama yani burada olaya gerçekten öyle bakan biriyseniz, yani miktara göre bakarsanız hep yanılırsınız hayatta. Miktar önemli değil. Burada tavır önemli. Büyük miktarı verin, ona da aynısını yapacaktır. 1 lirayı vermeyen 1000 lirayı da vermeyecek zaten. 1 lirayı vermiyorsa verir mi öbürünü? O yüzden burada gözleminizin iyi olması lazım. Yeni yeni fark ediyorsunuz bazı şeyleri sanki. Bunu söylüyor. Bugün neden daha kısık çıktı sesim arkadaşlar bilmiyorum. Akşam vakti birazcık akşam ve sabah erken saatlerde ikisinde çok fazla sesim böyle oluyor. Öğle saatlerinde biraz daha iyi ama şu anda maalesef böyle <laughs> çıkıyor. Videoda kusura bakmayın, artık yapacak bir şeyim yok. Evet, bir de arkadaşlar şu var. Birisi sizi izliyor ama bu sizin hoşunuza gidiyor. Biliyorum o beni izliyor ama hoşuma gidiyor. Yani bu şey gibi, eski sevgilinizin sizi izlemesi, pişman olması ya da aklının hala sizde olmasının size haz vermesi gibi bir şey. Onun o pişmanlığını görmek, onun gözünde hala değerli olduğunuzu bilmek gibi bir durum mesela. Bunu örnek olarak verdim. Farklı bir kişi de olabilir. Ama böyle bir durum var. Bunu anlayacaksınız kısaca. Ve son olarak bunları da söyleyerek bugün de falınızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.